Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, C N N Türk ekranlarında yeni bir Tercih Zamanı programında birlikteyiz. Evet, üniversite tercih süreci tüm hızıyla devam ederken biz de vites arttırdık. Artık ön lisans, lisans ve de aslında yüksek lisans eğitimi almak isteyen, lisansüstü eğitim hedefleyen kişiler de tercih yapacaklar. Onlar da güz yarı yılında yeniden eğitim öğretime başlayacaklar. Dolayısıyla her birini içine alacak, her bir kesimin merak edeceği üniversite, bölüm ve meslek seçimlerini konuşacağız bugün de. Konuğumuz OSMANİYE KORKUT ATA Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Turgay Uzun. Hoş geldiniz değerli hocam yayınımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Bir öğrenciniz olarak karşınızda olmak benim için hem şeref verici hem de çok da kolay değil ama çok mutluyum tabii ki birlikte bir yayın yaptığımız için.
Teşekkür ederim. Benim için de tabii bir gurur vesilesi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok emeğiniz var üzerimizde. Kendim ve her bir mezun arkadaşım adına da burada kısaca teşekkür ederek programımızı başlatmak istiyorum.
Evet.
OSMANİYE KORKUT ATA Üniversitesi ülkemizin en güzide şehirlerinden bir tanesinde tabii ki yer alıyor ve de e, kalite konusunda da çok önem veriyor biliyorum. Dolayısıyla biraz isterseniz kaliteyle başlayalım burada. Çünkü tercih yapacak olan ailelerde, öğrenciler de bu konuya özellikle dikkat etmeliler. Bu tercih kılavuzunda da yer alıyor. Akreditasyon ve e, kalite konusuyla açılışımızı yapalım istiyorum. Çünkü sizin de bu konuya çok önem verdiğinizi biliyorum.
Hı hı. Evet, tabii ki çok önemli sizin de bahsettiğiniz gibi. Özellikle uluslararası akreditasyon ve kalite e, süreçleri e, burada bütün kurumlar olduğu gibi eğitim kurumları açısından da çok önemli. Çünkü bizim buradaki e, hedefimiz öğrencilerimizi dünyanın her tarafında e, istihdam imkanı bulabilecek yetenekte mezun etmeye çalışıyoruz. O nedenle bizim verdiğimiz diplomaların da uluslararası alanda akredite olması, bölüm ve programların özellikle akredite olması çok büyük önem taşıyor. Ülkemizde de özellikle bu alanda gelişmeler e, yoğun bir biçimde devam ediyor. Bütün üniversiteler bunun için çaba harcıyor. Biz de tabii ki bu anlamda bir akreditasyon süreçlerine başladık. Biz de yoğun bir biçimde çalışma yürütüyoruz. Tabii bu sene gelecek öğrenciler mezun oldukları zaman, yani dört yıl sonra lisans eğitimi alanlar için söylüyorum. Yani akredite bölümlerden mezun olmuş olabilecekler. Bu da tabii ki ayrı bir önem taşıdığını söylememiz mümkün. Yani akreditasyonun önemi şöyle anlatılabilir. Bütün süreçlerde, eğitim öğretim süreçleri olsun, idari süreçler olsun, bunların hepsinin belirli standart süreçlere bağlanması anlamına geliyor.
Yüksek kriterler var değil mi burada?
Tabii ki evet, dış denetime tabi oluyor bu anlamda üniversiteler. Yani biz eğitim öğretim faaliyetlerimizi de bu anlamda En iyi noktada yürütmek amacıyla böyle bir sürece de başlamış olduk. Aynı zamanda kalite koordinatörlüğümüz de var uzun bir zamandan beri. Onlar da yine bütün idari ve eğitsel öğretimle ilgili süreçlerin de belirli standartlar içerisinde yürümesi için çaba harcıyorlar.
Evet ve belli rutinlerde de bunların takibi devam ediyor. Aslında bir yerin kalite ve akreditasyon, akredite olmuş olması yeterli de değil.
Evet, evet.
Çünkü çok sık da aslında bu standartlar korunuyor mu diye de kontrol ediliyorsunuz.
Tabii ki, aynen. Tabii, evet.
Gerçekten önemli bir konu. İşverenler açısından da çok önemli. Bu mezunların bir sıfır daha önde başladığını buradan şimdiden söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Açılışta lisansüstü eğitime de biraz vurgu yaptım.
Hı hı.
Çünkü onlar Y K S tabii ki sınavına bağlı değiller ama yine tercih yapacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Yalnızca yüksek lisans değil, doktora düzeyinde de tercih yapacaklara da dilerseniz buradan tavsiyeler verelim.
Evet. Evet, lisansüstü programlarımız da çok zengin. Ee, hemen her bölümümüzde yüksek lisans, tezli ve tezsiz olmak üzere var. Yine doktora programlarımız da aynı şekilde sosyal bilimler ve fen bilimleri, güzel sanatlar alanında da yine öğrencilerimizi bekliyor bu anlamıyla. Onları da tabii ki lisansüstü öğrencilerimizi de üniversitemize bekliyoruz, davet ediyoruz.
Evet. Onlar biraz geri planda kalıyor bu tercih döneminde. Çünkü hep bir sıralama ve Y K S odaklı gidiyoruz ama aslında onlar da çok geniş bir kesim ve onlara da hitap etmeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Aynen, doğrudur. Evet. Evet.
Şimdi her bir bölüm için, yani lisans, ön lisans ve lisansüstü eğitim için uluslararasılaşma çok önemli. Sizin farklı ülkelere öğrencilerinizin veya akademisyenlerinizin gidebiliyor olması, onların bize misafir olarak geliyor olması öğrencilere çok fazla şey kazandırıyor. Burayı biraz açalım mı? Sizin ne gibi anlaşmalarınız var?
Evet, biz gerçekten bu konuya çok önem veriyoruz. Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğümüz var. Bu koordinatörlüğümüzdeki bütün arkadaşlarımız buradaki hizmetleri kaliteli bir biçimde yürütmek için çaba harcıyorlar. Biz de Erasmus e, süreçlerinde de oldukça aktif bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani iki bin yedi yılında kurulan üniversiteler arasında her sene performans açısından ilk üçte yer aldığımızı söyleyebiliriz. Yani bu ne anlama geliyor? Öğrenci ve personel hareketliliği anlamında. Yani öğrencilerimizi anlaşmalı olduğumuz üniversitelere gönderme ve öğretim elemanlarıyla idari personelimizi de yine aynı şekilde eğitim alma, eğitim verme hareketliliği açısından.
Yani daha fazla sayıda mı olduğunu söyleyebiliriz?
Tabii ki evet.
Size gelen öğrenciler yurt dışına, evet.
Yani hibe kullanımı açısından e, baktığımızda e, özellikle, çünkü ulusal ajans bunu ülke çapında yöneten bir örgüt, bunun verdiği istatistikler bağlamında biz kendi klasmanımızdaki üniversiteler içerisinde hep ilk üçte yer aldık ve e, otuz ülkeyle iki yüzün üstündeki üniversiteyle anlaşmamız var.
Harika.
Erasmus Plus anlaşmalarımız var. Bu da hemen her öğrencimiz bu aktif süreçlere dahil olarak yurt dışında Erasmus imkanlarından e, yararlanma imkanlarına da sahipler.
Evet, sahipler.
Tabii öğrencilerimiz için de tabii ki,
İhtimal artıyor o zaman. Sizin üniversitenizden yurt dışı bir programa, değişim programına tabi olmalı ihtimalleri artıyor. Çünkü öğrencilerin de belli standartları yakalaması gerekiyor bu noktada.
tabii evet, evet, evet.
Elbette bu anlamda başarı düzeyine bakılıyor, ortalamalara bakılıyor diye hatırlıyorum.
Evet, yabancı dil e, yeteneği var. E, çok böyle aşırı bir burada şey olmasa da e, baraj yine de bekleniyor bu. Ama öğrencilerimiz bundan tabii ki fayda, evet evet yani uluslararası deneyim açısından gidip orada ders alma noktasında tabii ki çok önemli bir yere sahip olduğunu bu imkanın özellikle.
Gitme ihtimalleri fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. İlk üçte olmanızdan yola çıkarak
Biz her sene bu sayımızı arttırarak daha fazla sayıda öğrencimizi Erasmus imkanlarından yararlandırmaya e, çaba harcıyoruz.
çalışıyorsunuz. Her öğrencinin hayalidir gidebilmek ve oradaki bulunduğu dönem notları da derslerine sayılacak.
Evet,
Bir kayıpları da olmayacak.
sayılıyor.
Hem de orayı yaşayıp deneyimlemiş olacaklar.
Olmuyor, evet. Tabii ki.
Yalnızca Avrupa Birliği ülkeleriyle değil, notlarım arasında yer alıyor. Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği'ne de üye bir üniversite aynı zamanda.
Evet, Türk Üniversiteler Birliği'ne de üye olduk bu süreçte biz. Bu da tabii ki elli civarında üniversite, yani Türk dünyası üniversitelerinin yer aldığı bir grupta. Bu da yine öğrenci ve personel değişimi imkanlarını bu anlamda e, herkesin hizmetine sunduğunu söyleyebiliriz. Bu da önemli bir imkan. Yine Dijital Türk Dünyası Vatandaşlığı Sözleşmesi'ni de imzalayan bir üniversitemiz e, kendi adımıza. Bu da yine öğrencilerimize de önemli imkanlar sunabiliyor. Yani kimliğinizle birlikte bu üye ülkelerde ya da imzacı ülkelerin üniversitelerinde seyahat edebiliyorsunuz.
Seyahat edebiliyorlar. Belki mezun olduktan sonra da eğer dilerlerse iş kurabilirler, birlikte hareket edebilirler.
Tabii ki, evet.
Öyle değil mi? Oradan da bize gelenler vardır.
Evet. Tabii ki var.
Tabii Türkiye çok gözde bir ülke bu anlamda.
Bizim e, aynen tabii ki o açıdan öyle.
Eğitim konusunda evet.
E, uluslararası öğrencilerimiz de var bizim. E, bu anlamıyla sayımızı da arttırmaya e, çabalıyoruz. Yani burada sonuç olarak uluslararasılaşma açısından oldukça aktif bir üniversitemiz var ve bu e, düzeyimizi de her sene, her e, süreçte yükseltmeye de çaba harcıyoruz.
Evet. Şimdi düşününce çok renkli bir mozaik geliyor gözümün önüne. Kampüs hayatını düşününce farklı milletlerden öğrenciler, cıvıl cıvıl bir kampüs.
Evet.
Sizden detayları dinleyelim. Tabii görüntüler de geliyor ekranlarımıza.
Evet, kampüsümüz gerçekten çok renkli, doğayla iç içe bir kampüsümüz var. Çok sayıda farklı türde bitkinin, ağacın bir arada olduğu bir e, adeta bir arboretum e, kıvamında bir kampüsümüz olduğunu söyleyebiliriz. Yine ben e, yakındaki öğrencilerimizi de davet ediyorum, gelip görsünler kampüsümüzü. Hem güvenli, temiz ve doğayla iç içe olan bir e, kampüsümüz var. Kampüs imkanlarımıza baktığımızda Spor tesislerimiz oldukça gelişkin, yarı olimpik havuzumuz var. Yine basketbol, voleybol sahalarımız var, tenis kortlarımız burada var. Yine yürüme alanlarımız burada öğrencilerimizin hizmetine sunuluyor. Yine bütün e, kamu kurumlarıyla da işbirliği yaparak öğrencilerimizin dış bir takım faaliyetlerden, sosyal faaliyetlerden yararlanmalarını da e, arttırmaya çalışıyoruz bu imkanlarını. O nedenle e, sosyal ve sportif faaliyetler açısından kampüsümüzün oldukça yeterli bir noktada e, olduğunu da e, söylememiz mümkün.
Evet, ben kütüphaneyi çok merak ediyorum. Biliyorsunuz bizim birlikte olduğumuz o yıllarda kütüphane çok öne çıkıyordu bizim bulunduğumuz üniversitede.
Öne, öne çıkıyor, evet.
Gerçekten çok benim için çok geliştiriciydi.
Evet.
Şu andaki üniversitenizde nasıldır kütüphane ortamı?
Ee, şunu söyleyebilirim, ee, üniversitemizin kütüphanesi gerçekten bölgenin en iyi kütüphanelerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Öğrencilerimiz gelince görecekler. Hem modern imkanların kullanılması, fiziksel alanın uygunluğu, işte gerek okuma odaları, bireysel okuma odaları olsun, grup çalışma odaları olsun. Bunların hepsi öğrencilerimizin hizmetine sunulmuş durumda. Yine yeterli sayıda ve sürekli artan bir e, kitap koleksiyonumuz var. Aynı zamanda veri tabanları açısından da koleksiyonumuzu sürekli e, artırıyoruz.
Hem basılı vardı hem de dijital kitaplar, e-kitaplar, evet.
Evet, hem dijital hem basılı e, olmak üzere. Yani öğrencilerimiz genellikle zaten zamanlarını e, üniversite e, kütüphanede geçiriyorlar. Orası ayrı bir sosyal ortamda olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sınavlar öncesi tabii ayrı bir yoğunluk oluyor kütüphanemizde.
Değil mi? Tatlı bir telaş oluyordur.
Aynen.
Gerçekten özlenen günler.
Evet.
Öğrencilerin merak ettiği bir diğer konu da öğrenci kulüpleri. Bazıları kurmayı düşündüğü, istediği hobisiyle birlikte bir kulüp açarak o hedefle geliyor. Bazıları da mevcut kulüplere dahil oluyorlar.
Evet, evet.
Buradaki yelpazeyi de anlatalım.
Evet, çok sayıda kulübümüz var. Öğrenci kulübümüz, altmışın üzerinde kulübümüz var. Hemen her alanda işte sosyal sorumluluktan tutun da işte dijital oyun kulüp, kulübüne kadar çok farklı yelpaze içerisinde. Biz de öğrencilerimizin yeni kulüp kurmalarını da teşvik ediyoruz. Gerekli bütün kolaylıkları, imkanları da sağlıyoruz. E, Sağlık Kültür Spor Dairesi'nin e, bütün imkanları öğrencilerimizin hizmetinde bu anlamıyla. Tabii ki artık giderek e, akademik eğitim bir sosyal ortam içerisinde yapılmış olmasıyla bir değer kazanıyor.
Evet.
Öğrencilerimizin de kendilerini ifade etme, ekip çalışması, yeteneklerini geliştirme ve ortak sosyal imkanları kullanma noktasında yeteneklerini de artırmaya, geliştirmeye çalışıyoruz.
Ve de daha doğal ve daha keyifli bir öğrenme ortamı sunulmuş oluyor.
Onlar da tabii ki evet, Yani gezi düzenliyor arkadaşlarımız. Biz her türlü imkanı sağlıyoruz. Araştırma, inceleme gezileri olsun, çağırdığımız misafir konuşmacılar olsun, kariyer günleri olsun. Bunları hep birlikte kulüplerimizin de desteği ve hep beraber yapıyoruz.
Evet. En sevdikleri konular değil mi? Siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Son dakikalarımıza giriyoruz ama sizin engin tecrübelerinize dayanarak tavsiyeler iletelim dilerseniz hem öğrencilere hem de velilere bugünler için neler söylersiniz?
Evet, ben e, Osmaniye'nin, Osmaniye şehrinin ve Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin gerçekten öğrencilere iyi imkanlar sunduğunu söyleyebilirim. Ekonomik çözümler de sunuyor şehrimiz. E, ulaşım imkanı olsun, barınma imkanı olsun, e, işte kamu kurumlarımızın bu konudaki hassasiyetleri üst düzeyde. O noktada üniversitemizin tercih edilmesi bence doğru bir tercih olacak. Biz öğrenci dostu bir üniversite olarak öğrencilerimizin eğitim öğretim hayatı içerisinde mutlu olmaları ve gerçekten akademik birikime sahip yetenekli mezunlar olarak yetişmeleri, mezun olmaları için de elimizden gelen gayreti, çabayı gösteriyoruz. Her zaman için öğrencilerimiz bizim için en önemli unsurdur, varlık nedenimizdir ve bunun da bilinciyle bütün yönetici arkadaşlarımızın ilgili birimlerde ve rektörlüğümüzde açık kapı ilkesi doğrultusunda öğrencilerimizle iç içe olduklarını da burada söylememiz mümkün. O nedenle ben tekrar öğrencilerimizi, öğrenci adaylarımızı bu yılda Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Evet, ben de sizin öncülüğünüzde eminim ki akademik kadronuz ve idari personelinizle birlikte her bir öğrenciyi adeta emanet gibi görerek onlara sahip çıktığınıza eminim.
Kesinlikle.
Çünkü şahidim. Çünkü sizlerin öncülüğünde yetiştik biz de.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için ve bu kıymetli bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de.
Evet, tercih zamanında bugün Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ni tanıdık. Rektör hocamız Profesör Doktor Turgay Uzun'dan çok kıymetli bilgiler edindik. Özellikle bu üniversiteye gelirseniz çok rahat bir şekilde yurt dışına da açılabileceğinizi konuştuk ve öğrencilerin meslek hayatına kendilerini nasıl yetiştirmeleri gerektiğini dinledik. Yeni bir tercih zamanında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.